Etmeye geldim.
Skorunu görüyoruz karşılaşmada. Fil dişi.
Çocuk oyun alanlarımız, çocuk oyun alanlarımızla alkolsüz olarak hizmetinizdeyiz. Villa Restoran, Sunflower karşısı Silivri'de. Rezervasyon telefonu sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli doksan altı doksan altı.
Silivri Yaşam Tıp Merkezi bilgilendiriyor. Kadın doğum kliniğimizde hafta içi dört gün saat yirmi üçe kadar kadın doğum uzmanımızla hizmetinizdeyiz.
Yetişmiş insan gücü kaynağını karşılayacak adımları da atıyoruz. Sizlerin yapacağınız yeni hayırlarla eğitim öğretim davası